Merhaba, ben Oktay İnşaat Satış Uzmanı Çağrı Kara. Bugün M B Nature Resort projemizde şantiye alanımızda neler yaptığımızı ve neler yapacağımızı, projemizde neler olacağını konuşacağız. Hep birlikte inceleyelim. Buyurun. on iki bin sekiz yüz metrekare alan üzerine inşa ettiğimiz projemizde zemin artı on iki ve zemin artı on üç katlı bloklar bulunacak. bir artı bir daire tiplerimizin yer aldığı projede her katta sekiz adet daire tipi bulunacak. Bahçe katlarında yer alan bir artı bir daire tiplerimizde ise kendinize ait on sekiz metrekare net kullanım alanına sahip terasınız bulunacak. Radye temel ve perde betonla güçlendirdiğimiz projede C otuz beş beton kullanmaktayız. Açık otoparklar ve taşıt tanıma sistemiyle giriş yapabileceğiniz kapalı otoparklarda proje içerisinde bulunacak. Açık yüzme havuzları, havuzbaşı sosyal tesisler, aquapark, hamam, sauna, fitness salonu, basketbol sahası, futbol sahası, tenis kortu, karaoke odası, PlayStation odası, sinema salonu, açık ve kapalı otoparklar, kuaför ve marketin de yer alacağı projemizin denize mesafesi ise sadece yedi yüz elli metredir. Toplamda üç yüz on iki adet bir artı bir dairenin olacağı M B Nature projemizde teslimat iki bin yirmi beş Ocak olarak planlandı. Siz de bu ve bunun gibi diğer projelerimizle ilgili bilgi almak isterseniz çağrı merkezi numaramızdan ya da web sitemizden bizlere ulaşarak detaylı bilgi alabilirsiniz.